Yemin etmeyi sevmem ama size yemin ederim ki ben bu köye geldiğimde hayvancılık yapacağımı bilmiyordum. Bu hayvancılığa başlarken bir hesap kitap yapmadan balıklama daldım. Bir tane bile bir hayvan kaç para yer, ne kazandırır videosu izlemedim. Bir hayvan nasıl sağlıklı beslenir, nasıl sağlıklı yavru alınır, nasıl buzağı öldürülmez, nasıl kaliteli sürü oluşturulur, nasıl kaliteli üretim yapılır. Ben sadece bunları araştırdım. Bir kere bile o tarz videoları izlemedim. O yüzden ben maliyet hesabı yapmıyorum 8 yıldır. Yaptığım tek hesap nasıl daha kaliteli buzağlar üretirim.